Meseleyi tahkik ettik. Beylerinizi öldüren Haşhaşilerdir. Hatta Alpınız da bir Haşhaş fedaisidir.
Ne menen bir ithamdır bu.
Ölüleri uçmadan geri çağırıp da mı konuşturdun?
Beyleri öldüren hançerlerin üzerindeki işaretleri çözdük.
Hepsi kuru laftan ibarettir bunların.
İlim irfan yuttun diye bu iftiralarını yiyeceğimizi mi sandın? Bizden haşhaşi çıkmaz. Alplar! Alın bunları!
Sizde töre, aza karşı çokla mı davranmaktır? Ne yapacaksanız mertçe yapın. Namertliği bırakın!
Kardeş kanını durdurmak için geldim. Bana oluk oluk kan döktürme.
Ağabeyimin kanını döktüğünüzde o kardeşliğe kalleşliği siz getirdiniz. Oluk oluk akacak kan da sizindir. Alın bunu!
Önümden çekilmezseniz el uzatanın elini, kafa uzatanın kafasını koparırım.
İyi.
Destur Karategin!
Kınından çıkan kılıç durmaz abla hatun.
Buyruğumdur. Önce izin verip sonra saldırmak olmaz. Sabırlı ol. Cenk zamanını bekle. Biz gözümüzle görmeyip kulağımızla duymadığımız hiçbir alamete inanmayız. Beyhude çabalamayın. Yakında bütün beyler buraya gelecek ve cenk başlayacak. İndirin kılıçları!